Bir kardeşimiz iddet bekleyen bir kadın evinden dışarıya çıkabilir mi diye soruyor. Mutlaka evinde olmalı, evde beklemeli midir? İddet, kadın boşandıktan ya da eşi vefat ettikten sonra evlilikle alakalı evliliğin sonucu olan bir takım hükümlerin bir zaman daha devam etmesi, o süreyi içine alan ameliyeye, hadiselere iddet diyoruz. Peki iddet kadınların konumuna göre farklı şekillerde taksim edilir. Boşanan kadının iddeti farklıdır, eşi vefat eden kadının iddeti farklıdır. Boşanan kadının iddeti وَالَّذ۪ينَ يُتَوَفَّوْنَ مِنْكُمْ وَيَذَرُونَ أَزْوَاجًا يَتَرَبَّصْنَ بِأَنْفُسِهِنَّ أَرْبَعَةَ أَشْهُرٍ وَعَشْرًا. Bu eşi vefat eden kadının iddetini bize anlatır bu ayet-i kerime. Eşi vefat ettiğinde dört ay on gün bu kadın bekler. Evlenmez, süslenmez, yeni elbiseler giymez ve evinden dışarıya zaruri bir hal yoksa çıkmaz. Peki boşanan kadın vel mutallakatu yeterabbasne bi enfusihinne selasete kuru. E, mutallakat ise boşanan kadınlar yeterabbasne bi enfusihinne selasete kuru. Bunlar da üç kur ki Hanefi mezhebine göre üç hayız müddetidir. Tam olarak üç hayız boşanan kadın bekler. Üç hayız dönemi bekler. Eğer hayızın içerisinde yani e, adet halinde eşi onu boşadı, boşadıysa ki bu bid'i bir boşamadır. Yani o halde kadın boşanmamalıdır. Eğer o halde boşandıysa onu geçecek, ondan sonra tam üç hayız dönemi bekleyecek. O şekilde iddeti biter. Ee, hamile ise o kadın, hamile kadının iddeti de doğumla beraber, vad-ı haml dediğimiz doğumla birlikte biter. Peki bu kadınların iddetiyle alakalı hükümler noktasında bir fark var mı? Boşanan kadın rec'i talaktan, yani geriye dönüşü olan talaktan ya da bain talaktan boşandıysa bu kadın eşinin evinde bekleyecek. İddet müddeti içerisinde dışarıya çıkmayacak. Çünkü onun nafakasını eşinin getirme zorunluluğu vardır. Yani eşi o kadın yeme, içme, giyinme gibi ne tür ihtiyaçları varsa onları temin edecek. Ee, bain talakta ise kesin boşandılarsa, beyneti kübra varsa artık bir daha dönmeleri mümkün değil, o hale geldiyse, eğer eşi İslam'ın bu noktadaki hükümlerine riayet etmeyecekse bu kadın o şekilde eşin evinden ayrılabilir. Eğer eşi İslam'ın hükümlerine riayet ediyor, bir araya gelmeyecekler, bu noktada hassas davranıyorsa kadın eşin evinde iddetini bekler.
Eğer eşi vefat ettiyse bu kadın iddeti ise dört ay on gün. Bu kadın evinden çıkar mı? Ayet-i kerimede muhterem kardeşlerim, la tuhricuhunne min buyutihinne ve la yehrucne buyuruyor Cenab-ı Hak. Onları evlerinden dışarıya çıkarmayın. Yani o kadınları, boşanan kadınları evlerinden dışarıya çıkarmayın. Yani eşlerinin evi sanki kendilerinin evi gibidir. Orada kendi evleri gibi otursunlar, onları orada ağırlayın, hizmetlerini yapın. Peki eşi nafakasını getirecek. Eğer eşi vefat ettiyse o kadının nafakası kendisine aittir. Çocuklarına, babasına aittir. Miras alır ama nafaka, nafakayı getirecek eş ortada olmadığından, vefat ettiğinden nafakayı kendisi temin etmeli. Eğer elinde yeteri kadar nafakayı temin edecek kadar bir para yoksa, mali bir değer yoksa bu kadın, eşi vefat eden kadın dört ay on günlük zaman içinde gündüz dışarı çıkar, akşam evine döner. Başka evde kalmaya gidemez. Fakat çocukları, yakınları eğer nafakasını getiriyorsa bu kadın da, yani eşi vefat eden kadının da evden dışarıya çıkması caiz değildir kardeşlerim. Ne, neden peki caiz değildir? Eşin bir hakkı vardır, eşin bir hukuku vardır. Onlar bir arada kalmışlardır, bir arada yaşamışlardır. Ailenin o ulvi yönünü, boyutunu muhafaza edebilmek için kadın bir anlamda sanki eşinden sonra, vefat eden eşinin ardından ya da boşandıktan sonra biten o ailenin ardından bir anlamda yas tutmuş olur. Hem de bu şekilde insanların farklı bakışlarından, kötü nazarlarından da kendini korumuş olur.